Kadroya alınan 1 milyon taşeron çalışan için yeni dönem başlıyor. Taşeron çalışanlar da artık ücret artışını belirleyen toplu sözleşme süreçlerine dahil olabilecekler.
Düşük ücrette çalışmaya zorlanan ve haklarını alamayan 1 milyon taşeron işçi için yeni bir dönem başlıyor. Belediyelerde Temmuz'da başlayan sendika değişimi kamu kurumlarında 1 Kasım'da gerçekleşecek. Taşeron çalışanlar da artık ücret artışını belirleyen toplu sözleşme süreçlerine dahil olma hakkı elde edecek. Taşeron işçilerin toplu iş sözleşmesi hükümlerinin uygulanmasıyla hem gelirleri artacak hem de özlük hakları iyileşecek. Taşerondan kadroya geçen çalışanlarla ilgili süreç 2017 sonunda çıkarılan 696 sayılı kanun hükmünde kararname ile başladı. Kararname ile kamu idarelerinin yanı sıra belediye ve bağlı kuruluşlarında alt işverenin işçisi olarak çalışanlar kadroya alındı. Ancak işçilerin toplu sözleşme ve sendika süreçlerinde kademeli bir geçiş öngörüldü. Merkezi idarelerde kamuya geçirilen işçiler de kendi iş yerlerinde geçerli olan toplu iş sözleşmesi hükümlerinin 31 Ekim 2020'den sonra uygulanması kararı alındı. Yerel idarelerde ise geçiş Temmuz'da başladı. Geçiş döneminde taşerondan kadroya geçen çalışanların ücretlerinde yıllık bazda 4+4 artış sağlayan ayrı bir toplu sözleşme uygulandı. 1 Kasım itibariyle ise tüm taşeron işçiler için yeni süreç başlamış olacak. Tek iş yerinde tek sendika uygulaması nedeniyle yaklaşık 700 bin üyesi bulunan Hak İş'in 200 bin üyesi de başka sendikalara geçecek.